Herkese merhaba. dört K yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda üçüncü bölümdeki dördüncü testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. X artı birin karesi küçük eşittir dokuz eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Şöyle diyecek olursak x artı birin karesi eşittir dokuz diyecek olursak burada neyin karesi dokuzdur? üçün karesi dokuzdur veya eksi üçün karesi dokuzdur deriz arkadaşlar. biri karşıya attım, eksi bir olarak geçti. üçten bir çıktığında x eşittir iki olabilir. biri karşıya attım, eksi bir olarak geçti. Eksi üç de buradan eksi dört oldu. Çözüm kümesini sormuş bize. Hemen gidelim tablomuzu oluşturalım. Önce küçük olan kökümüzü yazdım. Sonra büyük olan kökümüzü yazdım. Ee, x burada artı ile başladığı için buraya artı, eksi, artı dedim. Bizden istediği yerlere bakıyorum şimdi. Biz, bizden istediği yerler dokuzu sol tarafa attığımızda aslında şöyle gelecektir. Sıfırdan küçük eşit olan yerler gelecektir dokuzu sol tarafa attığımızda. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Negatif olan yerleri işaretledim. Demek ki eksi dört ile iki arasıymış. Peki bunlar dahil mi? Eşitlik olduğu için evet bunlar da dahildir. Yani bunu şu şekilde yazabiliriz biz. Eksi dört ile iki arasında diyebiliriz. Cevabımız Bursa. İkinci sorudayız. üç x artı bir bölü x eksi birin karesi büyüktür bir eşitsizliğini sağlayan gerçel sayıların kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Biri sol tarafa atalım ilk olarak. Şöyle diyelim üç x artı bir bölü. Hatta paydayı da açtığımızda arkadaşlar x kare eksi iki x artı bir gelecektir. biri de sol tarafa attık. Eksi bir oldu. Büyüktür sıfır. Şimdi payda ile eksi biri çarpıp payla toplayacağız. Ee, eksi bir ile x kareyi çarptım. Eksi x kare olarak geçti yukarıya. Eksi iki x ile eksi biri çarptım. Artı iki x oldu. üç x de buradan gelmiş oldu. beş x oldu. bir ile eksi biri çarptım. Eksi bir oldu. Artı bir de buradan sıfır gelmiş oldu. Paydaya bakıyorum şimdi. X kare eksi iki x artı bir büyüktür sıfır olarak gelmiş oldu. Şimdi hem payı hem paydayı sıfıra eşitleyecek olursak ne gelecek bir bakalım. X parantezini aldığımızda eksi x artı beş eşittir sıfır diyebiliriz. Diğer taraftan da bu zaten x eksi birin karesi demekti arkadaşlar. Eşittir sıfır. Buradan x eşittir sıfır ve x eşittir beş olmak üzere iki tane değer geldi. Buradan da x eşittir bir geliyor. Kareden dolayı bunun çift katlı kök olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gidelim tablomuzu oluşturalım. Bulduğumuz en küçük kök sıfırdır yazdım. Sonra bir, birin çift katlı olduğunu bildiğim için iki çizgi koydum ve beş var arkadaşlar. beşi de yazdık. Şimdi burada e, neyle başlayacağız? Yukarısı da yukarısı eksi x kare ile başlıyor. Aşağısı artı x kare ile başlıyor. Eksiyi artıya böldüğümde eksi olduğu için ben buraya eksi ile başlıyorum. Artı ile devam ediyorum. E, bir zaten çift katlı kök olduğu için yine artı ile devam ettik ve eksiye döndük. Bizden istediği yere bakıyorum şimdi. Bizden istediği yer sıfırdan büyük olan yerlerdi. Yani işte şurası bizden istediği yer.
Şöyle yazdım, sıfır ile beş arası. Peki dahil mi sıfır ile beş? Değildir. Çünkü eşitlik yok. O yüzden sıfır ile beş diyorum. Ancak şuna dikkat etmem gerekiyor burada benim. biri alabilir miyiz burada arkadaşlar? biri alsak ne yapacak? Paydayı sıfır yapacak değil mi? Dolayısıyla biri alamıyorum burada. sıfır ile beş arası ama bir hariç cevabım Ceyhan. Üçüncü sorudayız. A, B, C ve D gerçel sayılar olmak üzere A x kare artı B x artı sekiz küçük eşittir sıfır, C x kare artı D x artı kırk beş büyük eşittir sıfır eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yapılarak çözüm kümesi eksi üç ile eksi iki arası, birleşim dört ile beş arası olarak bulunuyormuş arkadaşlar. Buna göre A artı B artı C artı D toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi yukarıya denklemlerden, eşitsizliklerden birini daha doğrusu yazmış. Aşağıya da diğer eşitsizliği yazmış. Şimdi yukarıya yazdığı eşitsizliğin e, kökleri eksi iki ve dörtmüş arkadaşlar. Ve bu ikinci dereceden. Dolayısıyla ben bunu şöyle yazacak olursam, bunu mesela fx olarak adlandırayım. Ben bunu e, baş katsayısına e desem arkadaşlar, köklerinden birisi eksi iki. O zaman nereden gelmiştir bu? X artı ikiden gelmiştir. sıfır eşitlediğimizde x eşittir eksi iki oluyor. Bir de dört gelmiş. E bu da x eksi dörtten gelmiştir. sıfır eşitlediğimizde x eşittir dört geliyor diyebiliriz. Şimdi diğerine de gx diyelim arkadaşlar. Bunun da baş katsayısına f diyelim. Bunun da kökleri eksi üç ve beş geliyormuş. Eksi üç nereden gelmiştir? X artı üç eşittir sıfır demişizdir. Oradan da x eşittir eksi üç gelmiştir. Bir de beş geldiği için de bu da x eksi beşten gelmiştir diyebiliriz. sıfır eşitlediğimizde x eşittir beş oluyor. Şimdi şunlara bakacak olursak şurada sekizi görüyoruz arkadaşlar. Burada da kırk beşi görüyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda bunları açtığımızda iki ile dört çarp eksi dört çarpılacak, eksi sekiz olacak. üç ile eksi beş çarpılacak, eksi on beş olacak. Şimdi buradan aslında şunu anlayabiliriz. Hangisini hangisine benzeteceğimizi anlayabiliriz. Üsttekini üsttekine benzetmek için şu e'ye eksi bir desek arkadaşlar, şu e'yi silip şuraya eksi bir desek ne olur? iki ile eksi dört çarpılır, eksi sekiz olur. Bir de eksi bir ile çarpılınca artı sekiz olmuş oldu. Alttakini de şu alttakine benzetecek olursak burası eksi on beşti ya, şurası da kırk beşti. E, dolayısıyla ben f yerine eğer eksi üç yazacak olursam eksi on beş ile eksi üçü çarptığımda artı kırk beş olacaktır ve yine benzemiş olacaktır. Bu şekilde şunları bir açalım hadi. Burada x ile x'in çarpımından x kare geliyor. Önünde eksi olduğu için eksi x kare oldu. X ile eksi dördün çarpımından eksi dört x, iki x de buradan eksi iki x oldu. Önünde bir tane eksi olduğu için de artı iki x'e dönüştü. iki ile eksi dördü çarptık. Eksi sekiz, önünde de eksi var, artı sekize dönüşmüş oldu. Şu anda bunu buna benzetmiş olduk. İkinciye baktığımızda x ile x'in çarpımından x kare, eksi üç başında olduğu için de eksi üç x kare deriz.
X ile eksi beşin çarpımından eksi beş x artı üç x de buradan geldi. Eksi iki x oldu. Eksi iki x'i eksi üç ile çarptığımızda artı altı x oldu arkadaşlar. üç ile eksi beşi çarptık. Eksi on beş, eksi üç ile çarptığımızda da artı kırk beş oldu. Şimdi baktığımızda bu da ikinci eşitsizliğe benzedi aslında. Dolayısıyla buradan a yerine aslında eksi bir yazabildiğimizde, şu x karenin önünde eksi bir var çünkü. B yerine x'in önünde burada iki olduğu için b yerine iki yazabildiğimizi görüyoruz. C yerine, yani x karenin önünde ne vardı? Eksi üç vardı. C o zaman eksi üç olabilir. D yerine de x'in önünde altı olduğu için altı olabilir deriz arkadaşlar. Bize, e, bizden bunların toplamını istemiş. Eksi bir artı iki bir yaptı. Eksi üç buradan eksi iki yaptı. altı buradan artı dört yaptı. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Dördüncü sorudayız. K küçüktür n küçüktür sıfır küçüktür m olmak üzere kx çarpı nx artı m küçük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada kx eşittir sıfır ve nx artı m eşittir sıfırdan iki tane kökümüz gelecek arkadaşlar. Bunun için x eşittir sıfır olmalı. E, m'yi karşıya attığımızda da nx eşittir eksi m, iki tarafı n'e böldüğümüzde x eşittir eksi m bölü n olarak da bir kökümüz geliyor. Şimdi tablomuzu oluşturalım hadi. M'nin pozitif olduğunu biliyoruz. N'in de negatif olduğunu biliyoruz. Pozitif negatife bölündüğünde negatif olacaktır. Ama önünde bir tane daha eksi olduğu için bunun aslında pozitif olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şunu söyleriz. sıfır burada, eksi m bölü n de burada olmalı. Şimdi peki artı ile mi başlayacağız, eksi ile mi başlayacağız? K'nın burada negatif olduğunu biliyoruz arkadaşlar. N'in de burada negatif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla x'in katsayıları çarpıldığında pozitif olacaktır. Ben de buraya pozitifle başlıyorum. Artı, eksi, artı şeklinde devam ediyor. Peki bizden istediği yer sıfırdan küçük ve sıfıra eşit olan yerler, yani işte şuralar. Ee, şöyle diyebiliriz, sıfırla eksi m bölü n arasındadır diyebiliriz. Bunlar da dahildir çünkü eşitlik var. Şu şekilde yazarız. Eksi m bölü n olarak yazabiliriz. Cevabımız bu durumda Ceyhan seçeneği olur. Beşinci sorudayız. X eksi bir çarpı dört eksi x küçüktür sıfır, x artı bir çarpı üç eksi x büyüktür sıfır. Yukarıda verilen eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi mn aralığı olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diye sormuş bize. Buradan eşit, e, arkadaşlar birinci eşitsizliğe baktığımızda x eşittir bir ve x eşittir dört olmak üzere iki tane kök görüyoruz. İkinci eşitsizliğe baktığımızda x eşittir eksi bir ve x eşittir üç olmak üzere iki tane kök görüyoruz. Şimdi tablomuzu oluşturalım. Şöyle bir tablo oluşturuyoruz. Buradaki en küçük kök, bulduğumuz en küçük kök eksi birdir. Bunu yazdım. Bir büyüğü artı birdir. Bunu da yazdım. Bir büyüğü üçtür. Yazdım. Ve bir büyüğü de dörttür. Bunu da yazdım. Şimdi eşitsizliklerimizi yazalım. Yukarıya x eksi bir çarpı dört eksi x Büyük, e, büyüktür, yok küçüktür, yanlış olmasın. Küçüktür sıfır. Diğeri de neydi? X artı bir çarpı üç eksi x büyüktür sıfır. İki tane eşitsizliğimiz var. Şimdi birinci eşitsizliğimizin kökleri bir ve dörttü. İkisini yazıyorum. İçlerini boş bıraktım çünkü eşitlik yok. İkincinin, e, ikinci eşitsizliğin kökleri de eksi bir ve üçtür arkadaşlar. Bunları da şu şekilde işaretledim. Şimdi birinciye baktığımızda x'in önünde eksi var, x'in önünde artı var. Çarpımları eksi geliyor. O zaman ben buraya eksiyle başladım. Artıyla devam ettim. E, burada tekrar değişecekmiş. Dolayısıyla burada eksiye döndüm. E, burada da eksiyle devam ettim. İkinci eşitsizliğe baktığımızda x var, eksi x var. Çarpımları yine eksi x kare olacaktır. Dolayısıyla ben buraya yine eksiyle başlıyorum. Burada e, değişeceği için artı oldu. Artıyla devam etti. Tekrardan burada değişti. Eksi oldu. Bizim aradığımız yer neresi? Birincinin sıfırdan küçük, ikincinin de sıfırdan büyük olduğu durum. Eksi artı durumu sadece eksi bir ile artı bir arasında var arkadaşlar. Eksi bir ile artı bir de dahil değil. Şunların içi açık olduğu için diyeceğiz. Peki m artı n toplamı kaçtır? Bu aralığı m n olarak göstermişti. Dolayısıyla m burada eksi bir, n de burada artı bir olduğuna göre ikisinin toplamı da sıfır olacaktır. Yani Ceyhan seçeneği. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki tabloda bir eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi taralı bölge olarak gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu, bu tabloya ait eşitsizlik sistemidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi üstteki e, eşitsizliğe bakacak olursak burada her yerde artı olduğunu görüyoruz. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Ya bunun hiç kökü yoktur ya da kökü varsa da bu e, çift katlı bir köktür. Mesela köklerden bir tanesi çift katlı. Mesela şurası çift katlıdır. E, ne olur? Artı artı olarak gelir ve hep bu şekilde devam eder diyebiliriz. İki farklı e, durumumuz söz konusu. Şimdi hangisi peki e, çift katlı köktür? Eğer çift katlı kök varsa hangisi çift katlı köktür? Buna bakacak olursak arkadaşlar. Mesela iki burada değişmemiş ama eksiden artıya geçmiş. Dolayısıyla iki de değişiyorsa iki çift katlı kök değildir diyeceğiz. Eksi bire bakıyorum. Eksi bir de bak burada da değişmemiş, burada da değişmemiş, e, değişmemiş. Dolayısıyla eksi bir olabilir diyeceğiz. Eksi ikiye baktığımızda burada artı artı, burada artı eksi. Burada değişmemiş ama alttakinde değişmiş. Dolayısıyla eksi iki de çift katlı kök değildir burada. Eksi bir çift katlı köktür arkadaşlar. Eksi bir şuranın çift katlı köküdür diyeceğiz. Şöyle hatta gösterelim. Şuranın çift katlı köküdür diyeceğiz. Peki e, hangisinde bu eksi biri yakalayabiliyoruz? Hangi eşitsizliklerde yakalayabiliyoruz? Bu seçeneklere bakalım. A'ya baktığımızda mesela şurası x artı birin karesidir aslında. Buradan da x eşittir eksi bir geliyor. Demek ki bu olabilir. Buraya baktığımızda bu x eksi birin karesidir. Buradan x eşittir artı bir geliyor. O zaman bu olmayacaktır. C'ye baktığımızda burası da aslında x artı birin karesidir. Buradan da x eşittir eksi bir gelir. Bu da olabilir. E, D'ye baktığımda D'yi zaten ayıramadığımı görüyorum. Buradan eksi bir gelmeyecektir. D'yi deledim. E'ye baktığımda bunun yine olabildiğini görüyorum. Bunlar bir kalsın bakalım.
Ee, şimdi geldik iki ve eksi ikiye. Diğer eşitsizliklerden iki ve eksi ikiyi yakalayabiliyor, yakalayabiliyor muyuz? Buradan bak x eksi iki çarpı x artı iki geliyor. Dolayısıyla iki ve eksi iki geliyor. Buradan olabilir. C'ye baktığımda buradan x çarpı x artı dört demektir arkadaşlar. Buradan sıfır ve eksi dört gelir. Buradan gelmiyor. Şuraya baktığımızda buradan da dört eksi x kare geliyor. Dolayısıyla iki eksi x çarpı iki artı x, yani iki tane buradan da geliyor. Ee, bu eksiyle başlamış. Bu artıyla başlamış. Peki burada neyle başlanmış? Eksiyle başlanmış. Şurası şöyle gösterecek olursak eksiyle başlanmış. Eksiyle başlandığı için de biz Edirne'yi kabul ederiz. Cevabımız bu olur. Yedinci sorudayız. X kare çarpı x kare eksi dört çarpı x kare artı x artı üç büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi hepsini teker teker sıfıra eşitleyelim. X kare eşittir sıfır diyecek olursak x eşittir sıfır olarak gelecektir ve bunun çift katlı kök olduğunu söyleyebiliriz. X kare eksi dört eşittir sıfır diyecek olursak x kare eşittir dört. Buradan da x eşittir iki ve x eşittir eksi iki olmak üzere iki tane kök gelir diyebiliriz. Diğerini yazdığımızda x kare artı x artı üç eşittir sıfır. Buradan kök gelmez arkadaşlar. Çünkü delta'ya baktığımızda birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı üçten negatif bir değer geliyor. O zaman buradan kök gelmeyecektir. E, tablomuzu oluşturabiliriz. üç tane kök bulduk. Eksi ikiyi yazdım. Bir büyüğü sıfır var. sıfırın çift katlı kök olduğunu biliyorum. Bir büyüğü de iki var. Bunu da yazdım. Şimdi neyle başlayacağız peki? X karelerin başında hep artı olduğu için bunların çarpımı da artı olacaktır. Eksiye döndü. Eksiyle devam etti. Şurada da artıya döndü diyeceğiz. Bizim aradığımız yerler sıfırdan büyük olan yerlerde arkadaşlar. Dolayısıyla şuraları arıyoruz. Eksi iki ile iki arasını arıyoruz aslında. Peki eksi iki ile iki dahil mi? Hayır değil, çünkü eşitlik yok. Hatta şunu da söyleyebiliriz. sıfır yazdığımızda sonuç sıfır olur ama ben sıfır olmasını istemiyorum. Çünkü eşitlik yok. O yüzden sıfırı da buradan çıkartmamız lazım. Bize neyi sormuş? Eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamını sormuş. Eksi bir alırız, sıfırı almıyoruz. bir alabiliriz burada. Eksi bir artı, e, eksi bir artı birden de sonuç sıfır gelir. Yani Denizli seçeneği. sekizinci sorudayız. üç x artı bir çarpı dokuz x kare eksi bir büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin gerçel sayılarındaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada iki denklemi de sıfıra eşitleyeceğim. üç x artı bir eşittir sıfır ve dokuz x kare eksi bir eşittir sıfır dediğimizde üç x eşittir eksi bir. Buradan da iki tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir eksi bir bölü üç geldiğini söyleyebiliriz. Eksi biri karşıya attım. dokuz x kare eşittir bir oldu. İki tarafı dokuza böldüm. X kare eşittir bir bölü dokuz. X eşittir buradan bir bölü üç ve x eşittir eksi bir bölü üç olarak geldi. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. iki tane eksi bir bölü üç geldi. Dolayısıyla bu ikisi birleşince, çarpılınca x kare oluşturacaklardır. Ve bu çift katlı kök olacaktır arkadaşlar. Şöyle yazalım, çift katlı kök.
Ee, gidelim şimdi tablomuzu oluşturalım. Önce eksi bir bölü üçü yazdım. Küçük olanı yazıyoruz. Bunun çift katlı olduğunu biliyorum. Bir de artı bir bölü üçü yazdım. Ee, şimdi burada artıyla mı başlayacağız, eksiyle mi başlayacağız? Buna bakalım. dokuz x kare buradan, üç x buradan. İkisinin çarpımı artı olacaktır. Ben buraya artıyla başlarım. Eksiyle devam ederim. Çift katlı kökte zaten işaret değişmiyordu. Eksiyle devam eder diyeceğiz. Peki e, nereye istiyoruz biz? Sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olan yerleri istiyoruz. Yani aslında işte şurayı istiyoruz. O zaman diyorum ki bir bölü üç ve sonrası. bir bölü üçü de alıyorum çünkü eşit olan yerleri kabul ediyor. bir bölü üçten sonrası dedik. bir bölü, peki bunun haricinde başka bir yer alabilir miyiz? Evet. Eksi bir bölü üçü de dahil ederiz arkadaşlar. Birleşim eksi bir bölü üç diyorum. Bunun sebebi de e, burada da zaten eksi bir bölü üçü verdiğimizde de sonuç sıfır oluyordu. Bundan dolayı bunu dahil ettik. Cevabımız Denizli. Dokuzuncu sorudayız. X ve Y gerçel sayıları için demiş. Şöyle bir eşitsizlik vermiş bize. Ee, ve üç tane öncül verip hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar e, şuraya bakacak olursam ben burada eğer x'i sıfırdan büyük olarak kabul edecek olursam x e, mutlak değerden dışarı direkt x olarak çıkacaktır ve x eksi x gelecektir. Bu da sıfır demektir. Sonucu sıfır yapacaktır. Ama ben sıfıra eşit olmasını istemiyorum. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. X sıfırdan küçüktür kesinlikle diyebiliriz. Aynısı y için de geçerli arkadaşlar. Y burada pozitif olsa olduğu gibi dışarı çıkar. Y eksi y'den burası sıfır olur ama ben sıfır olmasını istemiyorum. Dolayısıyla e, ne diyeceğiz? Y'nin de sıfırdan küçük olduğu kesindir diyeceğiz. X çarpı y'nin sıfırdan büyük olduğu kesin mi? Buna bakalım. X de negatif sayı. X negatif sayıları çarptığımızda pozitif olacaktır ve sıfırdan büyük olacaktır. Bunu alırız. İkinciye baktığımızda ikisi de negatif sayı. Toplamları da negatif olur. Bunu da aldık. Üçüncüye baktığımızda ise arkadaşlar şimdi negatif bir sayıydı x. Y de negatifti. Önünde bir tane daha eksi olunca pozitif oldu. Eksi ile artının toplamı artı da gelebilir, eksi de gelebilir. Dolayısıyla buna kesin sıfırdan küçüktür diyemeyiz. Bunu eledim. Cevabım bir ve ikiden Ceyhan seçeneği oldu. onuncu sorudayız. Fx eşittir a çarpı x artı bir bölü x eksi bir fonksiyonu veriliyor. Buna göre her x büyüktür sıfır için fx büyük eşittir sıfır koşulunu sağlayan a değerlerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar fx büyük eşittir sıfır olmasını istiyor. Ben bunun şuradaki de, e, denklemin sıfıra eşit olduğu durumları bir bulayım önce. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz burada. Şurayı eğer x ile genişletirsek, şurayı da x ile genişletirsek payda eşitlenmiş olacaktır burada. X ile ax'i çarptığımızda a çarpı x kare gelir. Artı bir.
Eksi bir ile x'i çarptığımızda eksi x geldi. Biz bunun sıfırdan bölü diyoruz tabii ki. Aşağıda da ne var? X var. Biz bunun sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olduğu durumları istiyoruz. Şimdi bize şurada bir bilgi vermiş arkadaşlar. Demiş ki x sıfırdan büyük demiş. Yani şurası her türlü pozitif gelecek. Sonucun da sıfırdan büyük olması için yukarının da pay kısmının da kesinlikle pozitif veya sıfır olması lazım ki sıfır olduğunda da zaten ne olacaktır? Ee, sıfıra eşit olarak gelecektir. Peki şunu söyleyebiliriz. Ax kare eksi x artı bir büyük eşittir sıfır demeliyiz. Bunun her yerde sağlanması lazım arkadaşlar. Her yerde sağlanıyormuş. Koşulunu sağlayan a değerleri için demiş çünkü. Şimdi her yerde bunun sağlanması için ne olması lazım? Buradaki kökün, mesela şöyle tablo üzerinden düşünelim. Ya hiç kök olmayacak. Mesela hep artı gelecek şöyle. Hiç kök olmayacak. Veya şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Bir tane kök vardır ama bu çift katlı köktür. Şurada artı olarak geldi. Çift katlı kök olduğu için artı olarak devam etti. Bu iki durum söz konusudur. Hiç kök olmaması delta'nın sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Çift katlı kök olması da delta'nın sıfıra eşit olduğu durumdur. E, o zaman delta'nın sıfırdan küçük eşit olduğunu biliyoruz biz. Hadi gidelim deltamızı bulalım burada. Delta neydi? B kare eksi dört A C'ydi. Yani eksi birin karesi eksi dört çarpı a çarpı artı bir küçük eşittir sıfır dedim. Buradan bir eksi dört a küçük eşittir sıfır geldi. Eksi dört a'yı diğer tarafa attım. bir küçük eşittir dört a oldu. İki tarafı dörde böldüğümde bir bölü dört küçük eşittir a olarak gelmiş oldu. Yani a büyük eşittir bir bölü dört oldu. bir bölü dörtten büyük. Nereye kadar büyük? Sonsuza kadar büyük. Şöyle artı sonsuz deriz şuraya da. Cevabımız Denizli seçeneği. on birinci sorudayız. X eksi ikinin karesi küçüktür. Mutlak değer içerisinde x eksi iki artı on iki demiş. Şimdi arkadaşlar burada mutlak değerin içerisinde x eksi iki olduğu için ben bir x eksi ikinin sıfırdan küçük olduğu durumu değerlendireyim. Bir de x eksi ikinin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olduğu durumu değerlendireyim. X eksi iki eğer sıfırdan küçükse, bu arada x eksi iki yerine a diyelim. Ne geliyor burası? A kare. Şurası da a oluyor. Dışarı e, sıfırdan küçük olduğu için şu a değeri burada x eksi ikiyi sıfırdan küçük kabul etmiştik. Yani a'yı sıfırdan küçük kabul ettik. Dışarı eksi a olarak çıkar. Sol tarafa at- atacak olursak artı a olarak geçecektir. on ikiyi de sol tarafa atarsam eksi on iki olur. Küçüktür dedim, burada sıfır kalmış oldum. Şimdi burayı çarpanlarını ayıracak olursak a'ya a olarak gelir, artı dörde eksi üç olarak gelir arkadaşlar. Bunu şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. A artı dört çarpı a eksi üç eşittir sıfır şeklinde yazdığımızda a eşittir eksi dört, a eşittir üç olmak üzere iki tane kök gelecektir. Eksi dört köklerden bir tanesi, üç köklerden diğeri.
Peki burada a kare artı ile başladığı için ben de buraya artı ile başladım. Eksi ile devam edip artı ile bitirdik. Bizim aradığımız yer neresiydi? Sıfırdan küçük olan yerlerde. Dolayısıyla geldim şu eksi dört ile artı üç arasını işaretledim. Burada a değerlerini bulabiliriz. A değerinin tam sayı olacağını biliyoruz. O zaman eksi üç değerini eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki değerlerini alabileceğimizi biliyoruz. Burada x eksi iki eşittir a demiştik. Eksi ikiyi karşıya attığımızda x aslında a artı iki eşittir. O yüzden x eşittir diyorum. Bunların iki fazlasını alıyorum. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört oluyor arkadaşlar. Biz buna başlıyorken şöyle demiştik. X eksi iki küçüktür sıfır olarak başlamıştık. Eksi ikiyi karşıya attığımızda aslında bu x'in ikiden küçük olduğu durumlardır. X'in ikiden küçük olduğu durumlar eksi bir, sıfır ve birdir. Dolayısıyla iki, üç, dördü burada eliyorum arkadaşlar. Geldik ikinci duruma. X eksi ikinin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olduğu duruma. X eksi iki yerine tekrardan a yazacak olursak a kare bu defa olduğu gibi dışarı çıkacaktır mutlak değerden. A olarak sol tarafa attığımızda da eksi a olacaktır. on ikiyi sol tarafa attım. Eksi on iki olarak geçti. Küçüktür sıfır olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bunu şimdi çarpanlarına ayıracak olursak a'ya a olarak burayı da eksi dörde artı üç olarak yazabiliriz aslında. Ee, ne geldi? A eksi dört çarpı a artı üç küçüktür sıfır olarak gelmiş oldu. Buradan da a eşittir dört ve a eşittir eksi üç olmak üzere iki tane kök geldi. Bu kökleri yazacak olursak eksi üç ve artı dört olarak yazarız. Artıyla başladı, eksiyle devam etti, artıyla bitirdik. Bizim aradığımız yerler neresiydi? Sıfırdan küçük olan yerlerdi. Dolayısıyla şurayı arıyoruz. E, a eşittir diyorum arkadaşlar. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üçü alıyorum burada. Burada x değerleri için de şunu söyleyebilirim. Ne diyorduk? Ee, iki fazlası diyorduk. A'nın iki fazlası. O zaman burası sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş olarak gelecektir. Şimdi arkadaşlar toplama işlemlerini yapacak olursak x tam sayılarının toplamını sormuş çünkü bize. Burada zaten şunları topladığımızda eksi bir, sıfır, artı bir bunlar birbirini götürdü. Gitti bunlar. Şuraya baktığımızda ise tabii buna başlıyorken nasıl başlamıştık? X büyük eşit iki olarak başlamıştık. Yani iki ve sonrasını alıyoruz. sıfır ile biri iptal ediyoruz burada. Bunların toplamı da ne gelecektir? beş, dört daha dokuz, üç buradan on iki, iki de buradan on dört olarak gelecektir. Cevabımız Adana seçeneği olur. Geldik on ikinci ve bu testimizdeki son sorumuza. Dik koordinat düzleminde tanım kümeleri gerçel sayılardan oluşan f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre demiş şöyle eşitsizlikler vermiş. Bunun çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Şimdi ilk eşitsizliğe baktığımızda hepsini teker teker sıfıra eşitliyorum arkadaşlar.
Fx eşittir sıfır ve hx eşittir sıfır dedim. Fx'in sıfıra eşit olduğu yerleri gideceğiz, grafikten bulacağız. Hangisi fx'in grafiği? Kırmızı olan. Bunun e, x eksenini kestiği yerler üç ve eksi üçtür. O zaman x eşittir üç bizim bir kökümüzdür. X eşittir eksi üç yine bir kökümüzdür. Hx'in sıfıra eşit olduğu yer, yani yeşil olan grafikten bahsediyoruz. Bir tane sadece var. Orası da şurasıdır. Sıfır noktasıdır. X eşittir sıfır diyorum arkadaşlar. Diğer eşitsizliğe bakıyorum. Burada da gx eşittir sıfır ve fx eşittir sıfır olmak üzere iki tane yine fonksiyonumuz var. Gx'in sıfıra eşit olduğu yerler mavi olan grafiğe baktığımızda eksi iki ve ikidir. X eşittir eksi iki ve x eşittir iki dedik. Fx'in sıfıra eşit olduğu yerler, yerler de üç ve eksi üçtü. Eksi üç ve üç dedik arkadaşlar. Şimdi gidelim tablomuzu oluşturalım. Şimdi burada iki tane üç ve iki tane eksi üç geldi diye çift katlı kök demeyin bunlara. Niye? Çünkü ikisi farklı eşitsizlik. Yani tek bir eşitsizliğin içerisinden gelse evet çift katlı kök olurdu. Ama şurası ayrı bir eşitsizlik, burası ayrı bir eşitsizlik. Bunları farklı farklı değerlendireceğiz. Bulduğumuz kökleri yazıyorum şimdi. Bulduğumuz en küçük kök burada eksi üçtür. Bir büyüğü eksi ikidir. Bir büyüğü sıfırdır. Artı ikidir ve artı üçtür arkadaşlar. Bunları bu şekilde yazdık. Peki şimdi e, üstte şu ilk eşitsizliğimi, eşitsizliğimizi yazalım. Fx çarpı hx büyüktür sıfır. Alta da gx çarpı fx küçüktür sıfır eşitsizliğimizi yazdık. Birinci eşitsizliğimizin kökleri eksi üç, artı üç ve sıfır. Eşitlik olmadığı için içlerini boş bıraktım. Gx ve fx'e baktığımızda bunlarda da eksi üç var, eksi iki var, artı iki var ve artı üç var. Şimdi burada arkadaşlar fx çarpı hx nasıl başlamıştır buna bakalım. üç noktasından sonra fx'in pozitif olduğunu görüyorum. Hx'in de pozitif olduğunu görüyorum. İkisinin çarpımı pozitif olduğu için ben de buraya pozitifle başladım. Burada değişeceği için eksi oldu. Eksiyle devam etti. Tekrar değişeceği için artı oldu. Artı ile devam etti. Tekrar değişti. Eksi oldu. Gx çarpı fx'e baktığımızda ise e, üçten sonra arkadaşlar gx'in negatif olduğunu görüyorum şu aşağıda. Fx'in de pozitif olduğunu görüyorum. Çarpımları ne olacaktır? Negatif olacaktır. O zaman ben buraya eksiyle başlarım. Artı, eksi, eksi, artı, eksi şeklinde gelecektir. Aradığımız şey birincinin sıfırdan büyük, ikincinin de sıfırdan küçük olduğu durum. Artıya eksi olan neresi var? Eksi iki ile sıfır arası var ve üçten sonrası var arkadaşlar. Eksi iki boş olduğu için normal parantez, sıfır boş olduğu için normal parantez, birleşim dedim. üç boş olduğu için normal parantez ve bu şekilde sonsuza kadar gider. Eksi iki ile sıfır arası, üç ile sonsuz arası, cevabımız Adana. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.